Yerine yenisini koyamadığımız hiçbir davranışı değiştiremeyiz bilinciyle dört arkadaş öğrencilerimizin hayatına nasıl dokunabiliriz düşündük. Obeziteden ölen insan sayısının, açlıktan ölen insan sayısının geçtiği günümüz dünyasında çocuklarımızın dijital bağımlı olması, hareketsiz yaşamları, sanattan uzak bir hayat sürmeleri öğretmen olarak bizi inanılmaz rahatsız ediyordu. Öğrencilerimizin hayatına nasıl dokunabiliriz için çalıştığımız bu projenin sonunda mutlulukla hedeflerimize ulaşmış bir şekilde kapanışımızı yaptık. Yani okyanusta bir damla değil, damlada bir okyanus oluşturup hayatın içinde yaşayan, tecrübe eden, sorumluluk sahibi, okuduğunu anlayan bireyler yetiştirmeyi istiyorduk. Ve bunun da bu şekilde projemizle birlikte büyük bir hazla ulaştığımızı düşünüyorum.
Sizlere projemizin kitap modülünden bahsedeceğim. Projemizde 5 tane rozetimiz var. Tohum, fidan, ağaç, orman ve Amazon rozetlerimiz bulunuyor. Projemiz de ismini Amazon rozetimizden alıyor. 20 kitap okuyan öğrencimize tohum rozeti, 20 kitap okuyan öğrencimize fidan rozeti şeklinde devam ediyoruz. 100 kitap okuyup bitiren öğrencimiz de Amazon rozetini alarak kitap bölümünü, kitap modülünü tamamlamış oluyor projemizin. Buradaki amacımız öğrencilerimizle kitaplarla iç içe bir sene geçirmelerini sağlamaktı. Bunu da şöyle fark ettiğimizi, başardığımızı düşünüyorum. 100 kitap okuyan bitiren 41 tane Amazon öğrencimiz oldu. Bunlar ikinci dönem 100 kitaplarının üzerine daha fazla kitap okuyarak herhangi bir ödül, herhangi bir motivasyon olmadan kitap okumaya devam ettiler. Bu da bize gösteriyor ki aslında öğrencilerimiz kitap okumayı bir yaşam tarzı haline getirmişler. Mutlu bir şekilde herhangi bir sınav ya da ödül olmadan, pekiştireç olmadan sadece içsel motivasyonlarıyla kitap okumayı bir yaşam tarzı haline getirdiklerini düşünüyorum. Projemize başlama amacımız genel olarak buydu. Bunu da mutlulukla bu süreçte tamamladığımızı düşünüyorum.
Bu projede öğrencilerimizle spor modülünde aktif, atılgan ve girişken olmalarını amaçladık. Öğrencilerimiz bu sayede 2 dönem boyunca geleneksel okçuluk eğitimi aldılar. Odaklanma becerilerini geliştirdiler ve aynı zamanda turnuva düzenledik. Turnuva ile birlikte öğrencilerimize, kazananlarımıza madalya verdik. Bu tatlı bir yarış haline geldi öğrenciler arasında. Bunun dışında futbol turnuvası düzenledik halı sahada. Çocukların ilk defa halı sahaya gitmeleri onlara ayrı bir mutluluk ve sevinç kattı. Ayrıca beden eğitimi derslerimizde geleneksel çocuk oyunlarına yer verdik.
Misket oyunlarından oynadık. Spor, öğrencilerin gelişimi açısından önemlidir. Özgüvenlerini geliştirmektedir. Çağımızın en büyük sorunlarından olan teknoloji bağımlılığını da spor sayesinde çocuklarımızı uzak tutabiliriz. Bence bir öğretmenin en büyük hedefi mutlu çocuklar yetiştirmektir. Çünkü mutlu çocuklar her şartta ve her koşulda başarıya ulaşırlar. Biz de bu projeyle birlikte mutlu çocuklar yetiştirdiğimize inanıyoruz.
Teknolojiyle beraber çocuklarımızın hız, haz, ayartı döngüsü içerisinde kendilerine, değerlerine nasıl yabancılaştığını gördük. Müzik modülüyle beraber en az bir enstrüman çalmalarını hedefledik. Böylece çocuklarımızın bu döngüden çıkıp onlara bir nefes olmayı amaç edindik. Ve belirlediğimiz şarkılarla kalimba, melodika enstrümanları ile birlikte katılımcılara güzel bir konser vermeyi amaç edindik.
Neden Amazon Ormanı'nda Mutlu Çocuklar Projesi?
Çünkü kitaplarla farklı dünyalara kapı açmak.
Müzikle çocuklara nefes olmak.
Sporla sağlıklı bir yaşam sürmek.
İyi bir çocuk olursanız bir gün Amazon ormanlarında karşılaşırız, kim bilir?